Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme engellilerin iPhone'da buluşma adresi Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Bugün sizlerle birlikte araç takımı özelliğini inceleyeceğiz. Anlatıma geçmeden önce bu özellik ne işe yarıyor? Ee, kısaca ondan bahsedeyim. Aslında bu özellik uzun bir e, süredir iPhone'da yer alıyor. Ee, bu özellik şuna yarıyor. Bazı uygulamalara bunu eklediğiniz zaman uygulama dışından da uygulama ile ilgili özelliklere ana ekrandan kısa yoldan ulaşmamıza yarıyor. Örnek vermemiz gerekirse hava durumu. Mesela ben size bugün hava durumu üzerinden göstereceğim. E, hafta sonu bir yere gideceksiniz diyelim ki. Hafta sonunun hava durumunu merak ediyorsunuz. E, uygulamaya e, girip de o e, hafta sonunu bulup hava durumunu bakmak yerine uygulamaya girmeden ana ekrandan kısaca e, bu yola, hani kısa yolla buraya ulaşabiliyorsunuz. E, haydi gelin şimdi özelliğimizi incelemeye başlayalım. Herhangi bir uygulama üzerinde iken ekrana baskı uyguluyorum ve bağlamsal menüyü açıyorum.
Bağlamsal menüyü kapat. Dü- uygulamayı sil. Düğme. Ana ekranı düzenle. Düğme.
Ana ekranı düzenle seçeneğini bulup tıklıyorum.
Düzenlemeye başla. Mesajlar. Düzenleniyor. Karakter modu.
Burada telefonumuzda yer alan uygulamalar e, bizi karşılıyor fakat bizim bunlarla hiçbir işimiz yok. Bu uygulamaların bitip en e, solunda
Araç takımı ekle. Düğme.
araç takımı ekle seçeneği yer alıyor burada. Buna e, tıklıyoruz. Ve hangi uygulamayı araç takımı ekleyeceksek şimdi uygulama e, seçeceğimiz ekrana ulaşmış olduk.
Fotoğraflar. Akıllı gruplama. Araç takımı. Gruplama. Orta. Önerilen. Düğme.
Bunlar orta, küçük dediği e, boyutları araç takımının. E, siz hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Fotoğraflar için hem orta hem de küçük boy e, veriyor tercih olarak.
Fotoğraflar. Sizin için. Araç takımı. Küçük. Önerilen. Düğme.
Evet, bu şekilde seçenekleri size göstermeye devam edeyim.
App Store. Bugün. Araç takımı. Küçük. Önerilen. Düğme.
Kişiler. Araç takımı, küçük, önerilen, düğme.
Bu şekilde.
Hava durumu, hava tahmini. Araç takımı, küçük, önerilen, düğme.
Ben mesela hava durumunu e, eklemek istiyorum ve hava durumunu buldum. Şimdi buna tıklıyorum.
Sayfa yakalayıcı, düğme.
Burası araç takımının, yani araç e, takımı özelliğinin ön izleme sayfası. Şimdi burada e, hangi özellikleri destekliyor, içinde ne özellikler var, bunları göreceğiz.
Açılır pencereyi kapat. İstediğiniz yerde ha, ha, hava durumu.
Bu hangi e, uygulamaya eklediğimizi gösteriyor, hangi uygulama için.
Hava tahmini.
Bu araç takımının ismi.
İstediğiniz yerdeki şu anki hava durumunu ve hava durumu tahminlerini görün.
Bu da açıklaması.
Bilecik, yirmi beş derece, güneşli, en düşük on derece, en yüksek yirmi yedi derece.
Burada da günlük tahmin yer alıyor.
Kapat, düğme.
Kapat düğmesi bir önceki ekrana dönüyor. Yanlışlıkla e, hava durumunu seçtiniz fakat siz mesela App Store'u seçecektiniz. Buradan geri dönüp e, ilgili uygulamayı tekrar seçebilirsiniz.
Sayfa bir eğik çizgi üç, ayarlanabilir.
Burada diğer özellikleri de görebildiğimiz e, sayfalar arası geçiş yaptığımız bölüm burası.
Sayfa iki eğik çizgi üç. Sayfa iki eğik çizgi üç.
Mesela burada saatlik tahminler var.
Kapat. yirmi iki. Az bulutlu ve açık, on altı derece santigrat. yirmi bir. Az bulutlu ve açık, on sekiz derece santigrat.
Evet, bu şekilde.
yirmi iki. Kapat. Sayfa iki eğik çizgi üç. Sayfa üç eğik çizgi üç. Sayfa üç eğik çizgi üç.
Burada ise günlük tahminleri görüyoruz.
Kapat. Pazar, çok bulutlu, en düşük sekiz, en yüksek yirmi bir. Cumartesi, parçalı bulutlu, en düşük sekiz, en yüksek yirmi bir.
İşte bu şekilde.
Pazar, kap, sa, araç takımı ekle, düğme.
Sağ altta yer alan araç takımı ekle seçeneğine tıklıyorum.
Araç takımı ekle, düğme.
Burada da uygulamaları düzenlediğimiz ekranı kapatıyorum.
Düzenleme bitirildi. Bilecik, yirmi beş derece, güneşli, en düşük on derece, en yüksek yirmi yedi derece.
Ve bu şekilde araç takımını eklemiş olduk. Ee, siz ekranınızın e, kilidini açtığınız zaman en başta bu e, araç takımını göreceksiniz değerli arkadaşlar. Ben parola girme işlemiyle e, uğraşmak istemediğim için ekranı kilitleyip bir daha açma işlemini yapmayacağım.
Burada size günlük ve saatlik tahminler de gelmiş mi diye kontrol amaçlı bir göstereyim.
on sekiz güneşli, yirmi dört derece santigrat. On dokuz güneşli, yirmi iki derece santigrat.
Evet, bunlar saatlik tahminler, bir de günlük olana bakalım.
yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki az bulut, çarşamba, parçalı bulutlu, en düşük on bir, en yüksek yirmi dokuz. Perşembe, aralıklarla gök gürültülü fırtına, yüzde yetmiş yağmur olasılığı, en düşük on iki, en yüksek yirmi üç.
Evet, duyduğunuz üzere bu özellikler de gelmiş içinde. Peki eklediğiniz bu araç takımından memnun kalmadınız. Bunu silmek istiyorsunuz. Nasıl ee, sileceğim diyorsanız şimdi bir de onu gösterelim size.
Bilecik, yirmi beş derece, güneşli, en düşük on derece, en yüksek yirmi yedi derece.
Evet değerli takipçilerimiz, bu e, araç takımının e, ismini söylediği yerde ekrana yine baskı uyguluyorum ve bağlamsal menüyü açıyorum.
Bağlamsal menüyü kapat. Düğme.
Evet, bağlamsal menüyü kapat seçeneğinin hemen bir solunda araç takımını sil var.
Araç takımını sil. Düğme. Ana ekranı düzenle. Düğme. Araç takımını düzenle. Düğme.
Buradan da araç takımını düzenleyebiliyorsunuz değerli takipçilerimiz. Bizim işimiz e, araç takımını silmek olduğu için ben yine araç takımını sile geliyorum.
Ana ekran, araç takımını sil. Düğme. Uyarı. Hava durumu araç takımı silinsin mi?
Evet, silinsin mi diye soruyor.
Bu araç takımı silindiğinde herhangi bir uygulama veya veri silinmez.
Duyduğunuz üzere herhangi bir uygulama ya da veri silme işlemi olmaz diyor. Yani sadece eklediğiniz araç takımı silinir diyor.
Vazgeç. Düğme.
Vazgeç dediğimiz zaman işlemi iptal ederiz.
Sil. Düğme.
Sil dediğimizde de araç takımını sileriz. Tıklıyorum şimdi buna.
Mesajlar.
Ve eklediğimiz o araç takımı gitti. Pekala değerli takipçilerimiz, benim sizlere bugün bu özellikle ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız çevrenizde paylaşmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bu tarz anlatımlarımızı kaçırmamak için bildirimleri açıp tümü olarak işaret, tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.